Hayırlı sabahlar sultanım.
Hayırlı sabahlar hayatım.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Geceyi dinlenesiniz diye sizin için karanlık kılan, çalışıp kazanmanız için de gündüzü aydınlık kılan O'dur. Şüphesiz bunda dinleyen bir topluluk için büyük ibretler vardır.
Haydi uyanın. Geç kalacaksınız okula. Zamanında yatıp zamanında kalkmazlar. Tövbe tövbe. Kalkın artık.
Niye bağırıyorsun çocuklara sabah sabah? Aklını mı alacaksın çocukların be?
Hanımefendiler nihayet televizyonun başından kalktılar demek. Bu evde bir gün bile kahvaltım hazır olup da işe telaşsız çıkmadım be.
Onlar meyve verince meyvesinden yiyin. Toplandığı ve biçildiği günde de hakkını, öşrünü, zekat ve sadakasını verin. Fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez.
Baba, bana biraz para lazım.
İşe geç kalıyorum. Git annenden iste.
Hadi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Sen de Allah'a emanet ol. Allah hayırlı helal kazançlar nasip etsin.
Amin inşallah.
Nereye gidiyorsun lan?
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hayırlı sabahlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayret bir şey. Bu kadar da olmaz. İnsanları rahatsız etmez ki.
Ne var? Ne oldu da?
Gel oğlum çabuk buraya. Göreceklerimiz.
Neredesin oğlum? Saat kaç? Nasıl bir iş oğlum bu? Çalışmayacaksanız çekin gidin. Sizi besleyemem. Ya bırak Allah aşkına. Çek git işini.
Hoş geldiniz. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın sana verdiği her türlü şeyde ahiret yurdunu da ara. Dünyadan helalinden olarak nasibini de unutma. Allah'ın sana iyilik ettiği gibi sen de iyilik et. Emirlerine muhalefet ederek yeryüzünde bozgunculuk yapmayı isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez.
Çaktım kapıyı çıktım ya. İşinin de dedim, senin de dedim. Bu kadar olmaz yani.
İhtiyaçlarını aldım, bıraktım kapının yanına. Bir de istediğim bir Kur'an-ı Kerim vardı. Onu da getirdim. Hatta çıkarmışken bir ayet okuyalım mı birlikte? Selamünaleyküm.
Öyle öyle, evet.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldin hayatım.
Canım babam.
Canım kızım. Ha, bak abinler de geldi.
Biriniz kapıya baksın.
Ağaç ettiniz beni, ağaç. Zaten iş güç akşama kadar yoruluyorum.
Ne haliniz varsa görün be.
Haydi sofra hazır.
Hadi çocuklar, elini yıkayan sofraya gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz, helal olanlarından yiyin. Eğer sadece ona kulluk ediyorsanız Allah'a şükredin. Ona karşı diliniz, bedeniniz ve malınızla kulluk borcunuz olan şükrü yerine getirin. Tabaklarımızı bitirelim, sünnet diyelim. Yatsı namazına artık camiye hazırlık yapalım. Eline sağlık.
Eline sağlık anne.
Afiyet şifa olsun, iman gücü olsun. Bu nimetlerin şükrünü hakkıyla eda edelim inşallah.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. منهم.
Önce okuyalım, sonra yarışalım.
Kaçta bitiyor şimdi? 5'te 10 yok.
Ufka Yolculuk Kültür Yarışmaları, Kur'an-ı Kerim Meali Yarışması ile devam ediyor.
Babacığım, ben bu yarışmayı biliyorum.
Zinde Gençlik, Spor ve İzcilik Kulübü ile Kur'an'ın Anlamıyla
Ailece katılabiliriz.
Dur bakayım, dinleyelim.
Buluşmak platformunun hazırladığı Kur'an-ı Kerim Meali Bilgi
Ne yarışması?
Ufka Yolculuğun meal yarışması.
Yarışması'na davetlisiniz. Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyan herkes yarışmaya katılabiliyor. Binlerce hediye verilecek olan ve 5 kategoride yapılacak olan yarışma 9 Mart 2014'te tüm Türkiye'de ve internette aynı anda yapılacak. Son başvuru 31 Ocak 2014. Detaylı bilgi ve başvuru formu ufkayolculuk.com'da. Kitabının anlamıyla buluş, ufkunu genişlet.
Hadi bakalım baba gidiyor. Derslerinizi ihmal etmeyin, tamam mı? Annenizi dinleyin.
Affedersiniz Nurettin Bey. Sizin aile yaşamınıza ve iletişiminize hayranım. Bunun sırrı?
Ondan daha büyük yardımcı bulamazsın.
Çünkü Allah saygıyla emirlerine uygun yaşayan, günahlardan sakınan ve iyilik yapanlarla beraberdir.